Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal medya tüyoları kanalımızda Instagram'da sizi biri taklit ettiği zaman hesabını nasıl şikayet edeceğinizi göstereceğim. E, tabii ki Report User bölümünden hani Instagram uygulaması üzerinden şikayet edebiliyorsunuz. Fakat o hesabı spam olarak şikayet etmek oluyor. Biz hesabı Instagram'da taklit hesap olarak şikayet edeceğiz. Yani hesabın sizi takip ettiğini e, kanıtlayacağız. Öncelikle videonun altında verdiğim linke tıklıyoruz. Ardından önümüzde bu sayfa açılıyor. Bu bölümde birisi işletmem veya kuruluşum için hesap açmış bölümüne basıyoruz. Ee, ya da birisi beni veya bir arkadaşımı taklit eden bir hesap açmış bölümüne basıyoruz. Öncelikle işletme veya kuruluşsanız veya kişisel bir hesapsa bunu seçiyoruz. Ardından evet taklit edilen kişi benim. Hayır taklit edilen kişi arkadaşım ya da temsilcisiyim ve benzeri ve benzeri şeyler var. Biz buna basıyoruz. Tabii kendi hesabımızı e, şikayet ediyorsunuz. Ardından e, burada tam isminizi yazacaksınız. Gerçek isminizi. E, ardından size ulaşabilecekleri bir mail yazmanız isteniyor. Bu mail e, ile size cevabı e, olumlu ya da olumsuz olarak gönderecekler. Eğer e, sizin bir Instagram hesabınız varsa, örneğin sizin hesabınız e, bir hesabınız vardır. Aynı şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Mesela bu benim resmi hesabım arkadaşlar. Ee, Benim hesabım bu. Örneğin taklit edilen hesapta bu olsun. Ee, Benim gerçek hesabım bu. Bu da taklit edilen hesap. Tabi Instagram hesabınızın olmasına gerek yok. Örneğin Instagram hesabınız yok. Facebook'ta paylaştığınız fotoğrafları biri bilgisayarına indirmiş. Oradan da bir Instagram hesabı açmış da olabilir. O zaman buna hiç yazmaya da gerek yok tabii ki. Bu tamamen varsa yani zaten burada da yazıyor. Ardından lütfen taklit edilen kişinin e, kabul edilen bir kimliğinin fotoğrafını gönderin diyor. E, koşullarımız diyor. Bakın burada koşulları inceleyebiliyorsunuz. Hemen koşullara bakalım. Instagram hangi kimlikleri kabul eder? Instagram adınızı ve yakınlarda çektirdiğiniz fotoğrafınızı gösteren kimlikleri kabul ediyor. Bunlar şunlara dahil arkadaşlar. Doğum belgesi, sürücü ehliyeti, evlilik cüzdanınız, devlet kurumu tarafından verilmiş ehliyet haricindeki diğer kimlikler, adı, ad değişikliğine ilişkin resmi belge, pasaport, şahsi sigorta, araç sigortası, seçmen kimlik kartı, bir devlet kurumu tarafından banka hesap özeti, otobüs kartı, çek, kredi kartı tarzı bir sürü uzun burada belgeler var devlet tarafından verilmiş. Ben sizin T C yani direkt nüfus kağıdınızı, nüfus cüzdanınızı vermeniz doğru olduğunu düşünüyorum. En hızlı şekilde yani.
Buradan nasıl yükleyeceksiniz? Ee, öncelikle nüfus cüzdanınızı fotoğrafını çekeceksiniz arkadaşlar. Tabi tarayabilirsiniz. Tararsanız daha iyi sonuç alırsınız. Tarayıp e, istiyorsanız ilgili yerleri, yani T C kimlik no'sunu örneğin, ama isminizi e, blurlaştırmayacaksınız. Sadece e, orada blur yapabileceğiniz T C kimlik no'su var. Sonuçta Instagram'ın buna ihtiyacı yok. Sizin sadece hesabın sizin olduğunu, hesabın sizin hesabınızın yani sizin taklidinizi yapan bir hesap olduğunu kanıtlamak için e, kimliğe ihtiyacı var. Fotoğrafınıza ve isminize ihtiyacı var. Bu yüzden de e, kimlik istiyorlar. Fakat T C kimlik numaranızı orada e, blurlaştıra, yani bulanıklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. E, fotoğrafı herhangi bir fotoğraf makinesiyle ya da direkt tarayıcıdan tarayabilirsiniz. Ardından bilgisayara yükledikten sonra dosyaları seç bölümünden e, masa üstünüze buradan direkt bulup seçip aç dediğiniz zaman e, buraya direkt eklenecektir arkadaşlar. Ardından açıklama bölümünde e, genellikle e, şöyle yazmanız daha makbul olur. Bu hesap e, benim e, beni benim fotoğraflarım e, fotoğraflarımı kendi bilgisayarına indirmiş. Ardından tekrar paylaşmıştır. Benim benim e, bilgim dışında yapılan bu eylem e, taklit, benim taklidimdir tarzı bir böyle, yani sonuçta sizin e, sizin e, hesabınızı taklit ettiğini belirten bir yazı yazacaksınız. Ardından e, bunu iyi belirtebildiğinizi düşünürseniz yeter. E, Evet, bu, bu arada lütfen bu hesabın sizi nasıl taklit ettiğini de açıklamanızı istiyor. Yani örneğin sizin bu kelimenizi kullanarak hesabın başkalarını kandırma niyetini gösteren ayrıntılı bilgileri öğrenmemiz gerekmektedir. Örneğin e, ha, şunu diyor ayrıca. Hani arkadaşlar örneğin sizi taklit eden hesap bu ya. Bu taklit eden hesaba girdiğiniz zaman örneğin sizin sizin paylaş sizin adınıza, yani sizin bilginiz dahilinde olmadan sizin fotoğraflarınızı paylaştığına dair bir U R L daha açıklama kısmında gönderirseniz daha hızlı işlem olur. Örneğin Instagram hesabıma girelim. Örneğin bu benim taklit, beni taklit eden bir hesap olsun.
Bu benim gerçek hesabım aslında ama e, <laughs> taklit eden hesap olsun. Bir fotoğrafım, örneğin bu fotoğrafı güya e, görmüşüm. Hemen buradan U R L'sini alıyoruz arkadaşlar. Şu model true'ya gerek yok. Şu bölüm aslında bizim U R L'miz ama siz model true'yu da alabilirsiniz tabii ki istiyorsanız. Yani yoksa bu. Burayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Bir de denemek için yapıştır diyoruz. Bakalım geliyor mu? Evet. Örneğin bu fotoğrafı da buraya ekliyorsunuz açıklama bölümüne. Diyorsunuz ki işte bu, bu fotoğrafta işte e, bu fotoğrafta yanlışlıkla gönderemezdim. Bu fotoğrafta işte benim e, benim fotoğrafımdır işte ama hesapta paylaşılmıştır falan. Ayrıca bakın burada gördüğünüz gibi yüzüm gözüktüğü için e, kimlikteki yüzle çok daha hızlı bir şekilde onaylayacaklar ve e, çok daha hızlı hesap kapanacaktır. Yani buradaki report user deyip e, hesabı şikayet etmek çok e, pasif kalır ve hesap kapanmayabilir. Fakat bu dediğim yolla hesabı kırk sekiz saat içerisinde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan kanıtlayabilmeniz. Bunun için de dediğim gibi kimlik veya işte orada saydığımız şu koşullar, bu koşullar sayfasında saydığımız herhangi bir e, belgeyle bunu sağlayabilirsiniz. Bu kadar. E, bundan sonrası zaten e, tamamen e, Instagram'a kalıyor. Size bu mailden ulaşacaklardır arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz her türlü yanıt alacaksınızdır. E, ben Özgür Erdem Polat. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.